Sevgili dostlar, selamlar, merhabalar herkese. Size sağlığımız için bir şeyler göstermeye çalışıyorum. Bugün de gördüğünüz gibi maydanoz, dereotumuz, rokamız var. Biz tamamen bunları organik yerlerden almaya çalışıyoruz ama tabii şehirde olduğumuz için nasıl üretildiklerini görmediğimiz için tarımsal ilaçlar mutlaka kullanılabildiğini bildiğimiz için sirkeli karbonatlı sularda bekletiyoruz. Suda bekletiyoruz diyeyim. Daha sonra da kurutuyoruz efendim. Siz de mutlaka böyle yapın çünkü sağlıklı besin yemek yiyoruz derken daha çok sağlıksız besin yiyoruz. Yeşillik yiyoruz derken <laughs> maalesef ilaç yiyoruz, zehir yiyoruz. O yüzden karaciğerde bir yere kadar gider böbrek. Çok zararlı oluyor o ilaçlar. Hemen göstermiyor kendini, ileriye dönüp gösteriyor. O yüzden siz de böyle sirkeli suda bekletin, karbonat suda. Şu an kuruma aşamasındalar. Hadi hoşça kalın, sağlıkla kalın, bizimle kalın efendim. Seviyoruz sizi.